Hızlı gidiyorsun. Çevir çevir, iyice çevir hocam, iyice çevir. Sessiz ve karanlık kanyon ha. Hocam düşünsene, bu yolu her gün gelip giden insanlar var ya. Bolivya'da böyle bir yol var, biliyor musun?
Ha.
Hatta bundan daha şey bir yol ama. Evet, burada yine bir tünele gireceğiz. Abi hiç tünelden çıkmayalım ya. <laughs> En güvenlisi tünel hocam.
<laughs> Ya.
<laughs> Garanti.
Hocam sen de ne yaptın ya? Öbür yoldan gideydik o zaman.
<laughs> Yok yok, güzel. Bu heyecanı, bu tadı yaşamak lazım.
Dur şurada bir ölüm tehlikesi muhabbeti vardı. Ne yazıyor şurada?
Nerede? Nerede? Dikkat, ölüm tehlikesi.
Kaya. Bu noktadan itibaren rehbersiz,
Ha, buradan kaya inişi yapılıyor şuradan.
gerekli donanım olmadan ilerlemeyiniz.
Ha. Evet, buradan bak beton şeyler var ya.
Ha.
Buradan kaya inişi yapılıyor. Vay. Kanyona iniyor burası. Evet. Ve gördüğünüz gibi vatandaşlarımız kurşun ateş etmişler.
Hocam şuraya bakayım, nereye iniyormuş o ya?
Ha?
Bu şeyi merak ettim.
Tamam, yeterli, yeterli, yeterli. Evet. Kanyonun. Hocam burada aşağıda plaj var ya. <laughs> Ercan. Oradan demek şey demir merdiven var. Demir merdivenle iniliyor aşağıya.
Evet hocam ya.
Tahmin ettim ya. Şeyle iniliyor, halatla. Evet.